Çalışanlarını yürekten tebrik ediyorum. Ekonomi Bakanlığımıza, Sayın Bakan ve çalışma arkadaşlarına gerek sektör için yaptıkları çalışmalar, gerek bu teşvik edici ödül töreni nedeniyle teşekkürlerimi ifade ediyorum. Elbette yurt dışı müteahhitlik ve teknik müşavirlik sektörümüze 2012 yılını son derece başarılı bir şekilde tamamladıkları, 2013'ün ilk 9 ayında yine büyük başarı sergiledikleri için Türkiye ekonomisini büyüttükleri kadar Türkiye'nin itibarını da yücelttikleri için şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Türkiye'nin firmalarının 1972-2003 arasında üstlendikleri proje miktarı 46 milyar dolar. Bizde bir söz var. Tekrar 180 kez de olsa iyidir diye. Şimdi bunun da tekrarını yapmakta fayda görüyorum. 2003 yılından bugüne kadar geçen yaklaşık 11 yılda üstlenilen proje miktarı ise az önce de değerli bakanım söyledi, 214 milyar dolar. Sadece 2012 yılında, yani 12 yılında, yani son bir yıl içinde üstlenilen miktar ise 27 milyar dolar. Yani 30 yılda elde edilen miktarı biz şimdi bir yılda 13-14 ayda yaklaşık elde edebiliyoruz. <coughs> Hamdolsun en son Güney Sudan ve Senegal'e de firmalarımız ulaştılar. İş yaptığımız ülke sayısı da böylece 102'ye ulaştı. Şunu da çok büyük bir memnuniyetle öğrendim. ENR 2013 listesinde Türkiye'den 38 firma yer alıyor. Listenin ilk yüzünde şu anda 5 firmamız bulunuyor. Önceki yıllarda olduğu gibi listede bu kez 250 firma arasında Çin'in ardından yine önceki yıllarda olduğu gibi hamdolsun biz varız, Türkiye var. Açıkçası gittiğim birçok ülkede müteahhitlerimizin yatırımlarını gördüm ve bundan büyük bir memnuniyet duydum. Bazı yatırımların temel atma törenlerine, bazı yatırımların açılışlarına katıldım ve o ülkelerin liderleriyle birlikte ortaya çıkan başarıdan ülkem adına büyük bir gurur duydum.
En son Türkmenistan'da gerek bizim bazı firmalarımızın orada yaptıkları eserleri görmenin, bunun yanında da yine 1,5 milyar dolarlık Türkmenbaşı Limanı projesinin günübirlik bir ziyaretle temel atma törenine Sayın Berdimuhamedov'la birlikte katıldık ve oradaki bitirilmiş ve şimdi başlanan bu eserler hakikaten bizleri gururlandırıyor. Bizlere bir kez daha bu gururu yaşattığınız için, ülkemizin, milletimizin itibarına itibar kattığınız için, hem çalıştığınız hem de çalıştırdığınız için, özellikle de ekonomiye büyük katkılarınız için her birinize tek tek teşekkür ediyor, başarılarınızın devamını diliyorum. Değerli dostlar, dün Türkiye için çok önemli bir reform paketini kamuoyuna açıkladık. Türkiye'de çok uzun yıllardır sorun teşkil eden, bugüne kadar çözümü mümkün olmayan, acaba bu söylenirse hangimiz bu noktada yasal olarak bedel öder, bunun düşünüldüğü, tartışıldığı ve bundan dolayı da hep ertelene ertelene bize kadar varan ve bizim de şu son 11 yıl içerisinde peyderpey bazılarını yeni düzenlemelerle ortadan kaldırdığımız hak ve özgürlükler noktasından tutunuz, halkımızın talepleri istikametindeki adımları ata ata artık yeni bir pakete geldik. En son biliyorsunuz 26 maddelik bir anayasa paketiyle Türkiye'nin gündemine, halkımızın reyine bir anayasa değişikliğini sunmuştuk. Ve %58 kabulle de o geçmişti. Şimdi yeni bir paket ama bu bir anayasal düzenleme gerektirmiyordu. Yasal düzenleme, idari düzenleme gerektiriyordu ve o çözülemeyen sorunların, ertelenmiş sorunların bir kısmını yine ele aldık. Bunların da çözümlerini bir paket altında topladık ve belli bir takvim çerçevesinde bu reformları gerçekleştireceğiz. Hiç kuşkusuz söylediğim gibi bu reform paketi önceki reformlarımız gibi Türkiye'de siyasete, demokrasiye, iç barışa, huzura, özellikle de kardeşliğimize çok önemli katkılar sağlayacak. Bu ne bir ilktir ne bir sondur. Dün de söyledim. Çünkü sosyal olayların bir matematik olmadığını çok iyi bilmemiz lazım. Dolayısıyla geliştikçe, değiştikçe bunların da güncellenmesi gerektiğini hep söylüyorum. Burada da söylemek durumundayım. Burada özellikle ifade etmek durumunda olduğum bir konu var. Demokratikleşme paketi tüm alanlarda olduğu kadar ekonomide de Türkiye'nin önünde yeni bir ufuk açılmasını sağlayacak. Zira demokrasi ekonomiyle at başıdır. Biri ileri biri geri olmaz. Orada ülkeyi çökertirsiniz. Bunun at başı gitmesi lazım. Ve biz 11 yıldır buna gayret ettik ve bunu başardık. Tecrübe ederek çok yakın şekilde öğrenme ve görme fırsatını bulduk. Türkiye'de demokrasi güç kazandıkça ekonomi güç kazandı. Demokratik reformlar geldikçe Türkiye'ye yatırım geldi. Demokrasinin standartları yükseldikçe ekonomi büyüdü. Üretim, yatırım, istihdam kat be kat artış kaydetti. İşte şu son 11 yılda istihdam noktasında nüfusumuzun artışına rağmen 5 milyon artı istihdam sağladık. Bunun geçmişte zıt örneklerini de görürsünüz. Belki birçoğumuz bunları yaşadık. Demokrasi güç kaybettikçe, kesintiye uğradıkça, istikrar, güven ortamı kayboldukça ekonomi güç kaybetti. Ekonomi daraldı. Üretim, yatırım, istihdam, ihracat maalesef yerinde saydı ya da geriledi. Bizde ekonomide bir kaide vardır. Cıvaya benzetirler. Cıva kendisi için uygun zemine hareket eder. Bir de bizim atalarımızın güzel bir sözü var. Dere yatağında akar. Ekonomide de durum bu. Eğer uygun zemini bulursa, yani güven, istihdam noktasında istikrarı bulursa istihdam oraya gelir. Yatırımcı gelir. Bize gittiğimiz bütün ülkelerde hep sorulan budur. İş adamları hep bu soruyu soruyor. Önünüzde seçim var mı? Veyahut da seçimleri ne kadar zamanda bir yapıyorsunuz? Biliyorsunuz bizim şöyle iktidarımıza kadar seçimlerin takvimine bir bakarsanız çok siyasi partili dönemde seçimlerin ortalaması nedir? 16 aydır. 16 ayda bir bu ülkede seçim yapılmıştır.
İlk defa bizim dönemimizde ilan edilen zamanlarda seçim yapılmaktadır. Bu ülkemizin nereden nereye geldiğini göstermesi bakımından önemli. Yani yatırımcı, girişimci önünü görecek. Ha, bu ülkede artık 4 yıl genel seçim yok. 5 yıl yerel seçim yok. Bunu görecek. İşte şu 11 yıl bunun şahididir. Ve biz bu süreç içerisinde biliyorsunuz 11 yılda 3 tane genel seçim yaptık. 2 yerel yaptık, şimdi 3.'ye hazırlanıyoruz. Ve 2 tane de referandum yaptık. Bütün bunlar istikrarın temini bakımından ve gerek ulusal gerek uluslararası bazda dünyaya önemli bir sinyaldi. Biz şuna yürekten inanıyoruz. Ekonomi ve demokrasi birbirini motive eden, birbirini besleyen, birbirinden doğrudan etkilenen iki alandır. Birindeki aksaklık diğerini etkiler. Birindeki gerileme diğerini geriletir. Birindeki büyüme diğerini de büyütür. İşte bu anlayışla demokrasiden asla taviz vermedik. Demokrasinin standartlarını daha ileri seviyelere taşıdık. Ekonomiyi de bu sayede böyle sağlam ve güvenilir bir zeminde 11 yıl içinde 3 kattan fazla büyüttük. Şimdi dün açıkladığımız pakette hiç kuşkunuz olmasın Türkiye ekonomisinin daha da büyümesine imkan teşkil edecek. Ekonominin üzerinde ilerlediği zemini çok daha güçlendirdiğini göreceksiniz. Türkiye'nin güçlenen demokrasisi dışarıda da ilgiyle, takdirle izleniyor, izlenecek. Türkiye'li iş adamlarının, Türkiye'li firmaların yurt dışındaki işlerini de mutlaka olumlu etkileyecektir. Bakın geçen hafta Cuma günü İstanbul'da biz çok anlamlı bir teslim töreni yaptık. 2004 yılında Milgem adında bir projeyi başlatmıştık. Milgem kendi imkanlarımızla, kendi yerli milli imkanlarımızla 8 farklı savaş gemisi ve denizaltının yapımı projesiydi. Biz bu projeye başladığımızda belki bu proje hiç dikkatleri çekmemişti. Hatta belki de birileri bizim hayal gördüğümüzü zannetmişti. Ama 2011 yılında milli imkanlarımızla ürettiğimiz ilk yerli savaş gemisini biz tamamladık ve denizlerimize gönderdik. Heybeliada gemisi. Ardından geçen cuma günü de ikinci gemiyi tamamladık, Büyükada. Onu da denizlerimize uğurladık.
Şimdi 3. ve 4. gemilerin de yapılması için kararımızı aldık. O projelere de başlıyoruz. 4 tane ayrı gemiyi de özel sektör tersanelerinde başlıyoruz. Onların da ihalesi yapıldı. Kararı şu anda açıklanmak üzere. Ona göre 4 tanesini de özel sektör tersanelerinde yapacağız ve böylece en kısa zamanda bu 8 gemimiz silahlı kuvvetlerimize katılmış olacak. Türkiye'yi böylece dünyada kendi gemisini üretebilen 10 ülke arasına yükselttik. 2004'te hayal görünen, bundan 15 yıl, 20 yıl önce hayali dahi kurulamayan bir alanda biz bugün dünya ölçeğinde başarılara imzamızı atıyoruz. İşte bu demokrasiyle oldu. Bu başarılar içeride huzurun, güvenin, istikrarın tesis edilmesiyle oldu. 2023 hedeflerine ilerlerken bizim hem demokrasiyi hem huzuru, güvenliği, istikrarı, kardeşliği çok daha pekiştirmemiz gerekiyor. Demokrasi ekonominin de sosyal hayatın da adeta bir mecrasıdır. Yani az önce ifade ettiğim nehirler gibi ekonominin ve sosyal hayatın akıp gittiği bir yataktır. Su çoğalırsa nehir yatağı dar gelir. Sel baskınları olur. Ekonomik ve sosyal vizyon demokrasinin standartlarıyla buluşamazsa orada da taşkın olur. Bizim işte bunun için güçlü bir ekonomi, güçlü bir sosyal dayanışma için en geniş manada demokrasiye, demokratik standartlara ihtiyacımız var. 2023 hedeflerini işte böyle paralel bir ilerleme ile yakalayacağız. 11 yıl boyunca demokrasi ve ekonomiyi paralel ilerlettik. Bundan sonra da aynı şekilde sürdürecek, ekonomi ve demokrasiyi birlikte büyüteceğiz. Burada şu hususu da özellikle vurgulamakta fayda görüyorum. Bakınız dün demokratikleşme paketimizi açıklarken muhalefetin tutumu hakkında bazı öngörülerimiz oldu. 11 yılın verdiği tecrübe kolay değil. Siyasette de 40 yılın verdiği tecrübe. Artık muhalefetin nerede ne diyeceğini, neye nasıl kulp takacağını, nasıl eleştireceğini az çok ezberledik. Nitekim dün ve bugün muhalefet temsilcileri tam da tahmin ettiğimiz gibi pakete kulp takmaya, eleştirmeye, paket üzerinden o bildik korku senaryolarını tekrar etmeye başladılar. Dünyanın hiçbir yerinde yenilikleri eleştiren, yeniliklerin karşısında duran bir muhalefet yoktur. Normal olan muhalefetin reform iradesi ortaya koyması, iktidarın bunu frenlemesidir.
Senin reforma yönelik attığın bir adım var mı? Bir teklif var mı? Bunu ortaya koy. Böyle bir şey söz konusu değil. Ama biz de iktidar reform iradesi ortaya koyarken, buna sürekli ivme kazandırırken, aynı zamanda sürekli frene basan, sürekli engel çıkaran, hendek kazan bir muhalefet var. Bakın dün ve bugün paketle ilgili söylenenleri alt alta koyun. 11 yıl boyunca her yenilik karşısında söylenenlerden tek bir farkını bile bulamazsınız. Kendilerini yeni kelimeler, yeni cümleler, yeni argümanlar üretme konusunda bile zorlamıyor, buna dahi zahmet etmiyorlar. Ben 27 Mayıs'ın Milli Kütüphanedeki arşivden gazetelerini çıkardım. Şu gazetelere bir bakayım dedim. İnanır mısınız? Bugün atılan başlıklar neyse 27 Mayıs'ta da aynı başlıklar atılmış. Sanki onları inceletiyorlar ve o başlıkları alıp bugüne taşıyorlar. Çok ilginçtir. Fakat biz yine de bir musibet bin nasihatten evladır derler ya. Bizim muhalefet yaşadığı onca musibet, onca hezimete, onca yanılgıya ve yenilgiye rağmen nasihat almamakta, kendisini değiştirmemekte ısrar ediyor. Er ya da geç millet bu muhalefet partilerini değiştirecek, bugüne kadar değiştirdiği gibi değişime zorlayacaktır. Muhalefet partileri en az iktidar kadar, en az millet kadar, hatta en az kendi tabanları kadar değişime açık olduğunda inanın Türkiye'nin standartları o zaman çok daha ileri gidecektir. Paketle ilgili ortaya konulan senaryoların tamamı asılsızdır. Üretilen korku senaryolarının tamamı içi boş iddialardır. Yapılan eleştiriler laf olsun kabilinden, biz de bir şey söyledik kabilinden, adet yerini bulsun kabilinden eleştiri seviyesini maalesef geçemiyor. Türkiye'nin hiçbir başarısıyla sevinemeyen, hiçbir gururunu paylaşamayan, baştan aşağı kötümserlik hastalığına tutulmuş bir muhalefet ne yazık ki demokratikleşmede atılan adımlar karşısında da milletin sevincini, gururunu paylaşamıyor. Biz bugüne kadar bu yolda milletimizle beraber yürüdük. Sizlerle yürüdük. Bundan sonra da milletimizle birlikte yürümeye, sizlerle birlikte yürümeye devam edeceğiz. Dünyanın gerekleri neyse, işte buyurun, bu sabah televizyonları dinlediniz. Bakınız Amerika'da kongre şu anda kepenkleri adeta indirdi. Ve şu anda Amerika'nın çalışanları maaş alamayacak noktada.
Bakınız durum nereden nerelere geliyor. Fakat biz şu 11 yıl içerisinde bizden önceki dönemlerde olduğu gibi memuruna maaşını ödeyemeyen bir iktidar olmadık. İşçisine maaşını ödeyemeyen bir iktidar olmadık. Biliyorsunuz zorunlu tasarruf dediler. 13,5 katrilyon işçiden memurdan para kestiler. Geldik biz ödedik. 3,5 katrilyon konut edindirme yardımı adı altında para topladılar. Maaş ödemek için. Geldik. Biz gittik bütün arşivlerden, raflardan indirdik. Zavallı benim işçi kardeşim, memur kardeşim devletten alacağını bile bilmiyor. Elinde bunu tevsik edecek belgesi yok. O belgeleri bile biz çıkardık. Ödemeye başladık. Şu ana kadar 3,5 katrilyon da onun için ödedik. Dünyanın gerekleri neyse, milletimiz neyi hak ediyorsa, Türkiye'yi hangi seviyeler bekliyorsa, hak ediyorsa biz onu yapacak, onun mücadelesini vereceğiz. Böyle başarılı bir kadro varken, Türkiye'nin böyle yetişmiş elemanları, böyle başarılı firmaları, yöneticileri varken evvelallah Türkiye'nin sırtı yere gelmez diye inanıyorum. Birlikte yürümeye, Türkiye'yi birlikte büyütmeye devam edeceğiz. Başarılarınızdan dolayı ben sizleri tekrar tebrik ediyorum. Ki az önce söylendiği gibi artık Türkiye'de kendi firmalarımız bir araya gelmek suretiyle konsorsiyum oluşturup onlarca milyar avroluk ihalelere girebiliyor. Şöyle bir gidin, 10 yıl geriye bir gidin. Acaba böyle bir irade var mıydı? Onlara kredi limitini bu denli yükseltebilecek finans sektörü var mıydı? Ama şimdi yani dışarısı böyle bir şeyi kapatma yoluna gitse kendi finans kuruluşları bile bunu finanse edebilecek noktaya gelmiş vaziyette. Bunlar bizim nereden nereye geldiğimizi gösteriyor. Ve bu cesareti bu kurumlarımız kendisinde bulabiliyorsa işte bu Türkiye'de yönetimin, idarenin halkıyla, kurumlarıyla nedenli bütünleşebildiğini göstermesi bakımından çok önemli. Doğrusu ben ödül alan firma ve yöneticilerimizi gönülden kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Ekonomi Bakanlığımıza bu güzel organizasyondan dolayı şükranlarımı ifade ediyor. Değerlendirme toplantısına başarılar diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.